Bazı fikirler o kadar güçlüdür ki onları bir hücreye de tıksanız oradan daha küçük bir sandığa sığıp kaçmayı başarırlar. Evet, bu videomuzda Hugo Grotius'un adalet anlayışının izini süreceğiz. Ama önce ilginç hayat hikayesine kısaca değinelim. Grotius 1583'te Hollanda'da seçkin bir ailede doğdu ve henüz 11 yaşına geldiğinde Leiden Üniversitesi'ne kabul edildi. Sıra dışı bir öğrenme yeteneğine sahipti. Çok genç yaşta Latince, Yunanca öğrendi, tarih ve felsefe gibi alanlarda üstün bir bilgi birikimine ulaştı. 15 yaşında dönemin Fransa Kralı tarafından Hollanda mucizesi olarak övüldü ve genç yaşta hukuk doktoru unvanını aldı. Daha kariyerinin başlarında Hollanda resmi danışmanı ve başsavcısı olarak görev yaptı. Ancak ülkesindeki siyasi ve dinsel anlaşmazlıklara karıştığı için hapse atıldı. 2 yıl tutukluluktan sonra karısının yardımıyla içinde kitaplarının bulunduğu bir sandıkta kaçarak 1621'de Fransa'ya sığındı. İşte bu sürgün yıllarında kaleme aldığı eserler onu uluslararası alanda önemli bir düşünür yaptı. Grotius 10 yıl kadar İsveç'in Fransa'daki elçisi olarak da hizmet verdi. 1645 yılında İsveç'ten dönerken gemisinin batması sonucu hastalandı ve 62 yaşında hayatını kaybetti. Yaşamı etkileyici bir hikayeydi ama asıl iz bırakan fikirleriydi. Şimdi Grotius'un fikir dünyasına geçelim. Grotius 17. yüzyılın kaotik ortamında, bu devletlerin artık üzerindeki dinsel otoritenin zayıfladığı bir dönemde uluslararası ilişkileri yönetecek evrensel kurallara ve bunların sistemine dair ihtiyaca yanıt aradı. Ulus devletler din otoritesi ya da imparatorluk otoritesi olmadan birbirleriyle ilişkilerini neye göre düzenleyecekti? Devletler arası çatışma ve savaşların ortasında hukukun hala geçerli olması nasıl sağlanabilirdi? Bu ve benzeri soruları sordu. Ancak Grotius'u bu kaotik ortamda bu kadar önemli yapan fikri ise hukukun kaynağı olarak kabul ettiği doğal hukuk ilkelerini rasyonel alana dayandırmasıdır. Grotius, Tanrı var olmasaydı bile aklın ve rasyonel insan doğasının gerektirdiği evrensel ahlaki ilkelerin geçerli olacağını savunmuştu. Bu yaklaşım uluslararası hukuku aslında tek bir dinin ya da kültürün etkisinden çıkarma gayretiydi. Böylece tüm rasyonel insan toplulukları için geçerli bir hukuk hedeflemişti. Kendinden önce de çünkü teolog filozofların doğal hukuk anlayışı mevcuttu. Ancak ilahi iradeye dayandırılmıştı. Grotius'un yaklaşımındaki fark ise Tanrı'yı bir dayanak olarak görmeye bir itirazı yok ama doğa hukuku Tanrı olmasa da geçerli olacak kadar rasyonel ve insan aklına uygun bir sistem olarak görüyor.
Daha kısa ifade edecek olursak, düşüncesinin rasyonel yönü, doğal hukuk insan aklıyla kavranabilir ve Tanrı olmasa bile geçerlidir demesindedir. İlahi yönü ise Tanrı'nın varlığı varsayılırsa bu hukuk Tanrı'nın isteğine de uygundur biçimindedir. Grotius'un bir diğer en büyük katkısı savaşın kurallarını belirlemeyi amaçlamasıdır. Ona göre savaş bir düzenleme, kısıtlama ve ahlaki zorunluluk çerçevesinde yürütülmelidir. Savaş olsa bile devletlerin uyması gereken bir hukuk, bir savaş hukuku her zaman olmalıydı. İşte bu felsefi vizyonunu iki büyük eseriyle şekillendirdi. İlki Denizlerin Serbestliği 1609 yılında yayımlandı. O dönemde deniz ticaret yolları üzerinde Portekiz ve İspanya gibi güçlerin tekeli vardı. Grotius bu eserde denizlerin uluslararası bir bölge olduğunu ve tüm ulusların ticaret için denizleri serbestçe kullanma hakkına sahip olması gerektiğini savundu. Bu fikir günümüzdeki açık denizler serbestliği ilkesinin de temelini attı. Bu arada hatırlayacak olursak uluslararası açık denizlerin serbestliği ilkesi Türkiye için coğrafi konumu nedeniyle, yani üç tarafı denizlerle çevrili olması gibi özel nedenlerle bu özel koşulları olarak değerlendirilir. Yani Türkiye bu ilkeye destek veriyor ama kendi özel haklarının korunması yönünde dengeli bir yol izliyor. Ege Denizi'ndeki karasuları ve açık deniz alanı tartışmalarını buna örnek olarak verebiliriz. Konumuza geri dönecek olursak ikinci eseri Savaş ve Barış Hukuku 1625. Grotius'un bu başyapıtı modern uluslararası hukukun başlangıç noktası olarak kabul ediliyor. Yani bu eser savaşın ne zaman meşru ve nasıl yürütülmesi gerektiğini sistematik bir şekilde ele almıştır. Savaşın yalnızca haklı nedenlere dayandığında meşru olabileceğini öne sürer ve böylece haklı savaş teorisinin gelişimine büyük bir katkı sağlar. Grotius'un bu çalışmaları uluslararası hukukun sadece anlaşmalardan ya da bir önceki videomuzda konuştuğumuz gibi devletlerin rızasından değil, aynı zamanda evrensel doğal hukuk ilkelerinden beslenmesi gerektiğini savunmuştur. Egemen devletler sisteminin kaçınılmaz olduğu bir dünyada bu devletlerin zorunlu olarak uyması gereken ahlaki, hukuki bir çerçeve çizmeye çalışmıştır. Bu nedenle Birleşmiş Milletler'den uluslararası deniz hukukuna kadar modern uluslararası sistemin pek çok kurumu ve ilkesi Grotius'un bu rasyonel temellerine dayanır. Peki Grotius'un kurduğu bu kapsamlı felsefe günümüz uluslararası uyuşmazlıklarının çözümü için bize somut olarak ne gibi yollar gösterir diyebilirsiniz. Ya da hangi çatışma çözüm mekanizmalarının veya zor kullanma ilkelerinin temellerini attı diye sorabiliriz.
Grotius, devletler arasındaki anlaşmazlıkların çözümünde öncelikle barışçıl yolları öne sürdüğünü gördük. Kendisi çatışmayı son çare olarak görüyor ve rasyonel bir süreçten yana. Öyleyse bu barışçıl çözüm yolları günümüzde nedir ve nasıl ifade edilebilir diye baktığımızda üç temel mekanizma öne çıkıyor. Birincisi müzakere, negotiation, devletlerin doğrudan görüşerek sorunlarını çözme çabası. Grotius için ilk ve en doğal adım. İkincisi ise arabuluculuk ya da mediation. Çatışmanın tarafları dışında saygın, tarafsız üçüncü bir taraf, yani bir devlet ya da lider olabilir, araya girerek çözüme yardımcı olması. Üçüncüsü tahkim, arbitration. Devletlerin anlaşmazlığın çözümü için bir hakem heyetini ya da mahkemeyi peşinen kabul etmesi. Grotius bu yöntemi uyuşmazlığın hukuk kurallarına dayalı olarak çözülmesi için en ideal yol olarak görüyor. Bu ilke günümüzdeki Uluslararası Adalet Divanı gibi mekanizmaların da kuruluşuna zemin hazırladı. Grotius'a göre bu yöntemlerin amacı savaşın maliyetli ve yıkıcı sonucundan kaçınıp adil bir sonuca ulaşmasıdır. Barışçıl yolların tükenmesi durumunda ise Grotius'un uyuşmazlık çözümüne en tartışmalı ama en etkili katkısı devreye girer. Haklı savaş doktrini. Jus et bellum. Grotius savaşı hiçbir zaman keyfi bir siyaset aracı olarak görmüyor. Savaş sadece hukukun ihlal edildiği durumlarda, yani haklı bir nedene dayandığı takdirde meşru kabul ediliyor. Öyleyse haklı savaş nedenleri nasıl ayrılabilir? İlkini savunma olarak tanımlıyor. Yani bir saldırıya karşı kendini korumak, meşru müdafaa. İkinci neden haklı savaş için mülkiyetin geri alınması. Hukuka aykırı olarak el konulan mülkleri geri almak, bu amaçla savaşmak meşru görülüyor. Üçüncüsü cezalandırma. Hukuku ciddi şekilde ihlal eden bir devleti veya kişiyi cezalandırmak. Bu üçü haklı savaş nedenleri olarak ayrıştırılıyor. Bu doktrin uluslararası hukuka sınırlı zor kullanma ilkesini de getirmiştir. Grotius devletin elindeki gücü mutlak görmüyor aslında. Sadece doğal hukuku savaş zamanında yeniden ve rasyonel olarak inşa etmek için kullanılması gereken bir araç olarak tanımlıyor. Bir diğer önemli nokta da Grotius'un Hollanda Cumhuriyeti'nde görev yaptığı dönemdeki o ticari çatışmalara bakış açısıdır. Grotius, Hollanda'nın denizlerde ticaret yapma hakkını silah gücüyle kısıtlayan diğer güçlere karşı hukuku bir savunma aracı olarak kullanmıştır.
Deniz serbestliği ilkesiyle ticaret özgürlüğünün temel bir doğal hukuk ilkesi olduğunu ve bunun ihlalinin uluslararası bir uyuşmazlık nedeni olduğunu savunmuştur. Yani hukuku sadece kurallar bütünü olarak değil, aynı zamanda güçlüler karşısında tüccar devletin hakkını savunma aracı olarak kullanmayı felsefi temel olarak ilk kez ifade etmiş olur. Böylece Hugo Grotius, uluslararası ilişkileri aslında yalnızca güç dengeleri üzerinden okumak yerine hukukun ve rasyonel aklın çözüme ulaşma yolundaki önceliğini vurguladı. Bugün Birleşmiş Milletler şartında yer alan zor kullanma yasağı veya barışçıl çözüm mekanizmaları, Grotius'un yüzyıllar önce attığı bu teorik ve felsefi temellerden beslenmiştir. Grotius, hukuk ile akıl arasında bir köprü kurmaya çalıştı. Ama hukuk ile ahlak arasındaki çizgi hala belirsizdi. Bir sonraki bölümde bu çizgiyi Kant'la yeniden konuşacağız. Grotius'un adaleti akılda aradığı yerde Kant acaba onu ahlakta bulmuş olabilir mi? Bu sefer sorumuz hukukun kaynağı akıl mı, vicdan mı olacak? Merakla ve hoşça kalın.